Aram Bro.
Aram Brodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok çılgınca öğretici bir video ile sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Jungle nedir, nasıl oynanır sizlere tamamen bunu göstereceğim. Biraz hızlı konuştuysam kusura bakmayın. Videomuzu beğendiyseniz eğer lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Gelişmekte olan bir kanalız. Bize destek vermeniz çok çok faydamıza olacaktır. Teşekkürler. Şu anda oynadığım karakteri önemsemenize gerek yok. Ben genel olarak jungle'da ne yapılması gerektiğiyle alakalı, jungle nasıl oynanması gerekiyor, bunlarla alakalı bilgiler vermiş olacağım. İlk başta oyuna göre nereye, ne tarafa doğru oynamak isterseniz o tarafın tam tersi istikametinde başlamanız lazım. Mesela ilk etapta bot tarafına bir baskın yönünde oynamak istiyorsanız red'den başlamanız lazım veya top lane'de oynamak istiyorsanız blue tarafından başlamanız lazım. Oraya doğru yatık oynayabilmeniz için. Çünkü burayı temizleyip buraya çıkacaksınız. Ondan sonrasında zaten burayı da temizledikten sonra bir gank'e müsait bir konuma gelmiş oluyorsunuz. Oyunun en kritik noktalarından bir tanesi dakika 3.15'te çıkan scuttle'lar. Bu scuttle'lar tarafsız bölgelerde burada ve burada çıkıyor. Bu bizim takımımıza hem görüş sağlamış oluyor hem de ekstra ekstra bize deneyim noktasında karşı jungle'dan, ormancıdan öne geçmemizi sağlıyor. Biraz böyle çekeceğim onu çünkü şuradaki stack'i kaçırmak istemiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu stack'ini kaçırmamak için dakika 3.15'e kadar yapabildiğimiz kadar çok hızlı bir şekilde farmımızı yapmamız lazım. Bu arada bilginiz olsun. Bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Çok hızlı bir şekilde bu minyonları vesaire kesmeye çalışın. Bunlar çok çok kritik ve önemli. Burayı seri bir şekilde hemen temizliyoruz. Ve oynanış kısmına yavaştan geçiyoruz. Jungle'daki asıl görev arkadaşlar objektif üstünlüklerini çok fazla dikkate almak, takip etmek. Özellikle kamplarınızı da çok hızlı bir şekilde temizleyip direkt olarak koridorlara destek vermek. Ama ana amaca yönelecek olursak tamamen objektifleri düzenli bir şekilde takip edebilmekten geçiyor. Bilginiz olsun. Çünkü bir şekilde koridorlar eşit kalmış olsa dahi objektif üstünlüğüyle, yani Ejder ve Herald, Baron üstünlüğüyle burada çok farklı şeyler yapabilirsiniz. Çok çok fazla öne geçebilirsiniz. Bu şekilde bir durum söz konusu olduğu için objektiflere ağırlık vermemiz gerekiyor. Şimdi yavaştan oynanış noktasına doğru geçeceğiz. Bilginiz olsun. Burada ben ortalama olarak zaten bahsetmiş oldum yapacaklarımızı. Dakika 3.22 oldu. Biraz geride kaldım. Bunu seriden şey yapmak lazım. Yetişmek lazım. Hemen şöyle bir görüş alalım. Evet, Grace burada başlamış. Şu anda bana destek olursa burası süper olacak. Tamam. Ben burayı iyice böyle bir zonladım. Draven yetişti. Okey. Süper. Tamam. Burada şimdi bir fight çıkacak.
Tamam. Hiçbir şekilde yetişemedi. Süper. Draven Kara Hasat da aldı. Ben böyle üzerine doğru gitsem. Ha, sıçra. Tamam, bunu oynayalım. Bu da güzel. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü. Bizimkiler öldü mü? Lütfen ölmeyin. Çok kişi var orada. Duruyor şu an. Kaybetmedik. Tamamdır. Yani çok worth mü? Burada şimdi burayı biz aldık. Bunun görüşü bizde deneyim olarak üstünlük sağlamış olduk. Buraya şimdi tekrardan Graves de koşacaktır. Ben de koşuyorum. Graves'in onu almasını istemiyorum. Onu alırsam asıl üstünlüğü o zaman sağlamış olacağım. Seriden Galio oraya doğru oynuyor farkındaysanız. Çok güzel. Tamam. Sett de buraya doğru oynadı. Süper. Şimdiki. Bunu aldığımız an itibariyle gerçekten sağlam bir şekilde öne geçmiş olacağız. Bunu oynayalım dersen... Yok, onu oynamayalım. Kaldığımız yerden devam edelim kampları temizlemeye. Graves de bu arada power farm hero'su, yani çok hızlı bir şekilde farm temizleme gücü kuvveti olan bir char. O sebeple bizim de elimizden geldiğince burada geride kalmamak amacıyla. Tamam, bu X'leri al diyorsun, okey. Tamam. Tamam. Teşekkürler. Burada mesela şu anda bizim mid lane'imiz olmadığı için bu X'lerin de boşa gitmemesi için deneyim üstünlüğünü de kazanabilmek amacıyla burada hemen şeylerimizi alıyoruz. Görüşlerimizi, pardon görüşler diyorum. Minyonlarımızı alıyoruz. Bu arada dur, base'lemeden önce şuranın bir görüşünü alsaydık fena olmayacaktı, evet. Ondan sonra şey yapalım. Tamam, ben aldım görüşü arkadaşlar, bilginiz olsun. Red'i alacağım, oradan aşağı ineriz. Böyle bir rotate yapmış oluruz orada. Evet, Graves'in görüşü var orada. Şu an başlayacak yanlış anlamadıysam. Bir level diff var aramızda. Ben koşuyorum aşağı doğru arkadaşlar. Red'i almayacağım. Evet, bizim Galio'muzu kayıp mı ediyoruz? Evet, kaybettik. Ahmet bir tık hatalı oynadın sanki orada ya. Hatalı oynadın, bunun da sebebini söyleyeceğim. Anlamışsındır. Direkt farkındaysanız Ejder'e başladı zaten. Bizim ekip ne yapalım? Bırakıyor muyuz arkadaşlar? Set ışından hazır diyor. Bırakıyor muyuz yoksa? Bıraktık. Peki. Tamam. Abi şurada da gözünü seveyim ya. Üf, git şuradan. Tamam hadi git şuradan. Şuradan hadi ya. Bunlar ne yapıyor? Destek destek. Abi oyna. Oyna oyna Draven oyna. Tamam. Ve aldık ki bunları. Bunlar ne yapıyor hakikaten ya? Bir dakika, Draven'ı koru. Draven'ı koru.
Tamam, çok güzel. Niye böyle bir şey yaptılar hakikaten? VP. Bence de VP. Aa, üzerine Bloom'u da alamadılar bu arada. <laughs> Hakikaten tuhaf bir şey oldu ama. İyi ki yaptılar yani. Sağ olasın. Sağ olun, eksik olmayın. Farkındaysanız oyun boyunca sürekli olarak kamp temizlemeye ağırlık gösteriyoruz. Onlar da kamp temizletmemek için elinden geleni yapıyorlar. Ama tabii üstün çıkan taraf genel itibariyle ağırlıklı olarak biz olduk. Tamam, Scuttle burada. Görüş var mı? Yok. Tamam. Ben bunun belki gözümün önündeyken bunu aldım. Tamam, süper. Tamam. Galio yukarıya doğru oynuyor. Mantıklı hareket. Z nerede? Aa, öldüler. Bot lane'imiz de aldı. Süper, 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 süper. Free, free. Adam benim ormanıma girdi boşa. Tamam. Ormanımdan çıktı. Şu an buradayım. Koşuyorum. Çok güzel baitleyebiliriz bu arada ya. Ama Ahmet keşke Graves'e odaklansaydık ya. Tamam, en azından Zed'i kesmiş olduk o zaman. Yine kötü değil. Okey. Alamet gitmiş oldu.
Set gelebilmiş olsaydı hızlıca çok güçlüydü.
Evet. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi şu Gromp'u alayım. Bir aşağı tarafı şöyle oynayalım. Biz de orayı kıralım. Rakibe karşılık verebilmek amacıyla. Ninja Gank geleceğim. Pushlayabilirsiniz. Gördüler değil mi? Tamam. Gitti mi varsayacaklar zaten. Ultim 20 saniye ama yine bir şeyler yaparız gibi geliyor bana. Yapar mıyız? Yok, o kadar önde oynamasan. Oha. Siz zaten güçlüymüşsünüz be abi. Dive o zaman. Haydi bakalım. Tam pushlayalım burayı seriden. Ha, ejder çıkacak, tamam. Çıktı hatta. Tamam, dive mı? Kule mi? Tamam, ben gidiyorum kuleye o zaman. Ejder'e gidiyorum. Aldınız orayı. Bizim arkadaşlar sıkıntılı. Ben ejder'e başladım. Bilginiz olsun. Evet, yardıma ihtiyaç var. Alıp serice mide koşacağız şimdi. Alıp serice mide koşacağız. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, çaldım ben bunu. Tamam.
Hayır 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 hayır. Tamam, ben yapabileceğimi yaptım ya. <laughs> Yapabileceğimi yaptım en azından. Ejderi çaldırmadık. Ejderi almış olduk. Yetti. Yetti bence. Tamam, durum çok kötü değil. Sadece birebir üzerine dağ ejderi aldık ki bize savunma sağlayacak. Bu güzel bir şey. Zırh ve büyü direnci ekstradan. Gerçi büyü direncine çok ihtiyaç olmasa da ekstra zırh. Hepsinin AD olduğunu düşünürsek fayda verecek Pyke canlı. Tamam, Scuttle çıkmış. Aşağıya doğru oynayalım. Evet, farkındaysanız sürekli olarak Scuttle almaya çalışıyoruz. Çünkü o bizi dediğim gibi deneyim noktasında bayağı bir ileri geçiriyor. Ve sürekli olarak da bir savaş içerisindeyiz. Objektifi alma noktasında. Şimdi Ejder 1.20. Bari buradan ne alabiliyorsak alalım. En azından onu sağlamaya çalışalım. Şöyle. Scuttle'ı almıştık. Aşağı doğru yürüyelim. Hasan'ın üzerine geliyor. Ultisi var mıydı onun? Aa, süper. Süper süper süper. Draven'ımız Zed'i birebir de aldı. Çok güzel bir şey bu. Tamam, ben hemen oraya oynayacağım. Bir dakika. Geliyorum. Niye yakalandı ki öyle ya? Geliyorum geliyorum. Hasan hocam oynar mıyız bilmiyorum ama oynayamayız, tamam. Niye öyle bir yakalandı ki bizimki? Abi ne yapıyorsun ya? Thresh ne yapıyorsun ya? Hakikaten. Tamam kanka, eyvallah. Ama ejderi alacaklar işte, öyle bir sıkıntı var. Ve buradalar abi. Evet. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Şu an ejderi verdik. Oynuyorum buraya. Aldık onu bu arada. Tamam. Oğlum ne yapıyorsun?
Oyun dönebilir. Thresh engage'ine ihtiyaç var. Başka bir şey yok. Thresh demin oynadığı gibi oynarsa kazanırız. Tutacak yani. Tutması lazım. Önde oynayacak. Tutamasa da önünde oynaması lazım. Alabilirsek Baron'lu bir scuttle kazansak fena olmayabilir ya. Baksana sürekli adamı düşürmeye oynuyor bu adamlar. Bekleyin ya, bu ne ya? Ne yapıyor abi bu? Bir de alacağım arkadaşlar. Ya da Draven'ı da verebilirim istiyorsa. Ejder 35 saniye. Gerçi o buraya yönelene kadar. Aramda bir level diff var adamla, bilginiz olsun. Yani birinin mutlaka zonlaması lazım. Ya da kesmemiz lazım buradayken. Koşalım mı? Evet işte set onu yaparsa olmaz. Koşun abi. Koş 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 koş. Tamam. Ben bunu kestim. Ben bunu kestim. Tamam süper. Tamam setin orada daha iş yok bu arada. Güzel ulti attık. Şey oldu. Bir anda almamız, agresif yapmamız adamlar neye uğradığını şaşırdı. Hiç beklemiyorlardı çünkü öyle bir şey. Tamam. Kesebildiğim kadar kesmeye devam. Şöyle seriden şunları hemen alalım. Adamlar tekrardan 5 olmaya çalışıyorlar. Seri laning push'unu aldıktan sonra şey yapabiliriz arkadaşlar tekrar. Draven'a destek vermemiz gerekiyor çünkü. Tamam. Ben base'liyorum. O iş olmaz. O işi unut da. Ha bu free free çok güzel. Harika sattı. Devam. Şimdi bizim önümüzde olan problem Darius. Darius'u oynamak zorundayız. Bir dakika.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Tamam. İki tane şeyciye direkt ultilemiş olduk. Ben Graves'i almış oldum. Keşke orada Kai'Sa'yı vursaydım. Ama olsun. Bir şey değişmedi. Ben de birlikte iki tane arka tarafı kesecek olan adam olduğu için çok rahat bir şekilde kazanmış olduk. Baron da bizde şu anda. Oyun bir anda bu şekilde bizim lehimize dönmüş oldu. Çarpım yokmuş bu arada. Evet, bir 17 milyon kadar fark açmayı başarmışız. Yine milyonu da bu arada az kesmişim ama nispeten idare. Evet, FF. Güzel. Gayet güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, genel olarak oynayış safhası da bu şekildeydi. Şimdi genel itibariyle şimdi jungle'da yapmanız gerekenleri az çok anlamış oldunuz. Kolay bir aşama değil ormancı oynamak. Hani böyle belki CS kesmiyorsunuz vesaire, bir koridorda durmuyorsunuz ama gerçekten ormancı oynamak böyle yani bir koridoru kazandırmak veya koridorları kazandırmak, objektif takibinde bulunmak, bu zamanda da farmda geri düşmeyip seviyeyi eşit tutmak gerçekten kolay değil. Her şekilde her tarafa hakim olabilmek gerekiyor. Bu şekilde bir oyun sergilemeniz lazım. Yoksa karşı jungle'dan bir şekilde geri düşerseniz veya o daha baskın bir şekilde oynarsa kesinlikle ve kesinlikle burada kaybetmiş oluruz. Oyunu adamların eline vermiş oluruz ki Graves gibi power farm hero'su bir char. Gerçekten ona karşı yine fena bir oyun sergilemedik. Burada şimdi tabii ki hepimiz genel itibariyle baktığınızda takım savaşı karakterleri, Sett olsun, Galio olsun, işte Draven olsun, bu sebeple biraz oyunun koridor aşamasındayken zorluk yaşasak da takım savaşına döndüğünde tamamıyla işi bitirmiş olduk gerçekten. Bu şekilde bir oyun olmuş oldu. Yani videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Objektif takiplerine mutlaka özen gösterin. Yani bu oyun tamamen zaten jungle'ın ne yapması gerektiğiyle alakalı sözsel olarak zaten anlam ifade etmiş oldu. Almanız gereken itemler vesaire Google'a yazdığınızda her şekilde çıkıyor. Ama kesinlikle oynayış anlamında mantığını kavradığınızda zaten ne item almanız gerektiği dediğim gibi Google'da yazdığı için hiçbir problem yok. Benim öyle şunu alın bunu alın dememe gerek yok size. Bu şekilde oynamanız lazım ana hatlarıyla. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz.